Antalya'nın turistik Şirinyalı Sosyete Pazarı'nda tüm uyarı ve denetimlere rağmen sosyal mesafeye dikkat edilmezken turistlerin ise maske takmadığı ya da hatalı taktığı görüldü. Zabıtanın uyarısına "tamam özür dilerim" diye karşılık veren turistler daha sonra maskelerini taktı. Muratpaşa ilçesi Şirinyalı Mahallesi'ne cumartesi günü kurulan sosyete pazarı yerli yabancı herkesin ilgisini çekiyor. Birbirinden farklı sebze ve meyvelerin yanı sıra kaliteli giyim eşyalarıyla ucuz alışverişin konumu durumundaki pazarda bu hafta sonunda da yoğunluk yaşandı. Tezgahlar koronavirüs önlemlerine göre aralıklarla kuruldu ve yürüyüş yolları genişletildi. Muratpaşa Belediyesi'nden 8 kişilik zabıta ekibi pazarın hem içi hem dışarısında görev yapıyor. Sık sık pazarda denetim yapan zabıta ekipleri maske takılması ve sosyal mesafe kuralına uyulması noktasında hem esnafı hem de müşterileri uyardı. Pazarcı esnafının büyük çoğunluğunun maskeli olduğu pazarda turistlerin ise bu kuralı ihlal edildiği görüldü. Zabıtanın uyarmasının ardından turistler kolunda, çantasında, cebinde taşıdığı maskelerini "tamam özür dilerim" diyerek ardından taktıkları görüldü. Maske takmayan bazı turistlerin ise görüntülenmekten kaçındıkları gözlemlendi. Bazı turistler ise görüntülendiklerini anlayınca hemen maskesini taktı. Bir kadın turist ise zabıtanın ikinci uyarısının ardından maskesini güçlükle taktı.
Lütfen sosyal mesafeye dikkat edelim. Biraz açılın.
Turistlerin özellikle tekstil ürünlerinin bulunduğu tezgahlara yoğunlaştıklarını ve burada sosyal mesafe kuralını da ihlal ettikleri fark edildi. Zabıta bu tezgahlardaki esnafı da sosyal mesafeyi ayarlamaları konusunda uyardı. Bir esnafsa alışveriş yapan yabancı müşterilerine dezenfektan sıktı.
Okay, excuse me. Dezenfektan. For you.